Sizi dinliyoruz.
Aslında o cinayet itirafı canlı yayında geldi. Alime Toprak eşini öldürdüğünü itiraf etti. Tabii onun öncesi de vardı. Araştırmacı gazeteci Müge Anlı ile birlikte tüm bunları konuşacağız. Siz ısrarla aslında e, cinayetin altındaki şüpheleri günlerdir vurguluyorsunuz ve eşinden şüpheleniyorsunuz. Bir şeylerin yanlış olduğunu hissetmiştiniz aslında.
Ne yazık ki insanlar yalan söylüyor ama yalan söylemek zordur. Hem ispatlanması zor hem de yalan söyleyince unutuyor sanırım insanlar. En baştan beri bu olayda bir gariplik vardı. Beş ay önce işlenmiş bir cinayet ve ne yazık ki sonunda eşi öldürdüğünü itiraf etti. Ne yazık ki diyorum çünkü ortada iki tane de çocuk var. İkisi de çok küçük. Ve biraz da üzgünüm, ne yalan söyleyeyim şimdi. Onlar anneleriyle vedalaştılar falan. Biraz stüdyoya hüzün hakim, farkındasınızdır.
Hı hı. Aslında şunu da belirtmek lazım. Cinayet itirafı canlı yayından önce içerideydi. Size bu cinayeti itiraf etti. Ardından sizin yanınızda tüm Türkiye'ye eşini öldürdüğünü söyledi. İçeride ne konuştu, size ne anlattı?
Çok ağladı. Ee, öncelikle e, sosyal medyada e, özel hayatıyla ilgili paylaşımlar yapılmamasını rica etti çocukları için. E, sonrasında da çok şiddet gördüğünü e, ve bunu anlatmak istediğini söyledi. Çok şiddet gördüğünü, buradan giderken de e, üzerime başka birini de evlenmek istediğini söyledi o gün. Ben gidip isteyecekmişim o evlenmek istediği kişiyi. E, sonrasında da ben hayır böyle bir şey kabul edemem deyince beni muz serasında çok dövdü. Bıçakla da üzerime saldırınca ben de öldürmek zorunda kaldım dedi. Sonra da gitti işte çocuklarıyla vedalaştı. Şimdi de emniyet ekipleri tarafından götürüldü. Dediğim gibi çocuklar olunca işin içinde insan gerçekten çok etkileniyor ve çok üzülüyor.
Günlerdir burada ısrarla siz bir şeylerin yanlış olduğunu söylediniz. Nasıl bulduğunu anlattı size ama sizin aklınıza yatmayan şeyler vardı. Mesela onlar arasında e, sizin için en önemli ipucu hangisiydi?
Söylediklerinin hiçbiri aslında akla yatkın değildi. Ama e, Alime çok ketum bir kadın. Alime'nin e, Alime hani tuttur, tutturuyor bir şeyi ve asla geri adım atmıyor. Yani e, sen onun önüne ne koyarsan koy, o ne söylüyorsa hep onda devam ediyordu. Ne zaman ki önüne belgeler sunmaya başladık, e, o belgelerle itiraf etmek zorunda kaldı aslında. Yani güvenlik kamerası görüntüleri, e, işte olay yerinden çekilmiş bir fotoğraf ulaşınca, olay yerinde bu cinayetin nasıl işlendiğini ortaya koyunca e, artık itiraf etmek zorunda kaldı. Özellikle bu sabah cinayetin e, nerede işlendiğine dair fikirlerimizi ortaya koyunca ki sordum, evet aynen o şekilde olmuş. Ondan sonra artık saklanacak bir şey olmadığını, saklayacak bir şey olmadığını anladı. Ben bu arada şunu da belirtmek isterim. Öncelikle Anamur halkına çok teşekkür ediyorum. Evlerini açtılar, kapılarını, seralarını açtılar. Ee, Anamur Belediye, Belediye Başkanı'nın nezdinde onlara teşekkür